Evet değerli izleyenler, G T A Vice City serime kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi oyunu yükle diyoruz, oyuna giriş yapacağım hemen arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, videomuz başlıyor. Umarım beğenirsiniz. Destek olmak için beğenip paylaşmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. En son Peri teyzenin görevlerini bitirmiştik. Şimdi artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz G T A Vice City'de arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yine takım elbiseye gideriz. Orada bir görev vardı, onu yapamamıştım geçen bölümde. Orayı siz görmediniz tabi, orayı koymadım videoya ama. Şimdi gidelim, onu yapmak için uğraşalım tekrar. Bir bomba patlatmamız gerekecek yine. Ama kısıtlı süre içerisinde yapmamız gerekecek. Gidelim, görevi alalım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Artık oyunun sonuna doğru geliyoruz. G T A San Andreas'a geçiş yapacağız arkadaşlar. Bir seri nostalji serimizin ikinci sezonunda G T A serisini başladık. G T A Vice City'yi Türkçe dublajlı olarak oynadık. Oynuyoruz. Bitime yakınız artık diye düşünüyorum. Yüzde kaç bilmiyorum ama yazmıyor. Görevleri bitirip G T A San Andreas'a, G T A San Andreas'a geçiş yaparız arkadaşlar. G T A San Andreas'ın da Türkçe dublaj modu olsa güzel olurmuş. Güzel olurdu yani. Ama maalesef yok sanırım. Şimdi geldik. Hadi başlayalım. Hadi o zaman başlayalım. Haitililer Mort.
Hey hanımlar, ne yapacağım biliyor musunuz? Tekinleri öldüreceğim. Ve sonra, sonra da iliğime kadar pompake. Johnny Sins'i bilir misin? Hani şöyle yapıyor. <laughs>
Hastalıklı herif, iğrençsin, ezik, aptal.
Yavrum gel. Demek üç beş tur atalım.
Tanrım, tam bir gerizekalı bu herif.
Ama sizin gibi götü açık gezen kızları ne yapayım ben?
Kirli şişman beceriksizlik adam.
Namuslu köylü kız dururken. Ömer, Ömer, yavrum benim be. Seni oğlum çok seviyorum lan seni. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Nereye lan, bir fincan kahve vermeyeceğim mi?
Ya siktirtme şimdi kahveni, ben senin yerine içtim hem de taşaklarımla. Tekinleri yok etmeliyiz. Ömer, bir yılanla nasıl başa çıkarsın?
Ne bileyim.
Onun götünü ısırarak.
Hay senin esprini sikeyim.
<laughs> Ömer git ve bize Tekinlerin arabasından bul. Arabayı aldığında buraya geri gel ve elemanı al. Emre. Beraber Tekinlerin yanına gidin. Sonra Tekinlerin etrafında dolan, uyuşturucu yaptıkları yere git ve onların formülünü patlama için kullan. Boom! Hadi defol.
Orhun, sen ne yapacaksın?
Ben arkanızda olacağım. Babamla birlikte kafeye göz kulak oluruz. Kendini çok iyi hissetmiyor da. Anladın mı?
Bütün işleri bize yaptırıyor zaten.
İhtiyacım olan son şey belki de bu. Belki de ihtiyacım olan son şey bir lavmandı ama bu da yaklaşıyor.
Herkes. Şimdi gideceğiz, araba çalacağız abi. Nereye? Ne yapıyorsun? Aa, arkaya bindi. Okey. Şimdi şu e, kahverengi arabalardan çalacağız arkadaşlar. Şu dans eden arabalardan. İsmini bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi o araçtan bulup çalacağız ama nereden buluruz? Bilmiyorum. Şöyle yolda biraz gezinelim. Belki karşımıza çıkar.
Bir zamanlar bu mahallede çok güzel bir kadın yaşıyordu.
Bunlar da yok. Aha. Bundan. Önümüzde gidenden lazım bize. Hemen önünü keselim. Atla abi.
Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım. Kanka yolunu mu kaybettin?
Arabamızı çaldık. Hadi gidelim abi. Bu sefer patlamayı gerçekleştirebilelim lütfen.
Bu yer çok boktan.
Çünkü çünkü sürekli şey diyordu.
Biliyor musun, burası bir zamanlar efsane pizza yapardı. Ah siktir, orospu karılar gibi sürüyorsun lan.
Selam kardeşim. Tamamdır aslanım, siz en arkaya geçiyorsunuz. Dikkatli olun ve tüm tekinleri öldürün.
Zor olacak.
Elbette zor olacak.
Adamları takip et.
Şimdi içeriden hemen çıkmamız gerekecek ama kapılar kilitleniyor.
Tamamdır, içeri girin.
Bu kapı kapanıyor abi. kırk beş saniyemiz kalıyor. kırk beş saniye içerisinde çıkmamız gerekiyor ama bu sefer en yukarıdan başlayacağım. Bir şif-, silah şifresi yazalım. Önce yukarıdan başlayalım. Hepsini gebertip
Bombayı kuracağım.
süre başlamadan.
Koruyun beni.
Gerizekalı. Burası da temiz. Kilitlendi gene karakter. Şimdi aşağıdan başlayınca yetişemiyoruz abi. O yüzden yukarıdan başlayacağım. kırk beş saniye başlıyor o zaman.
Yukarıdan başlayalım. Adam kalmadı galiba burada. Hemen buraya yerleştirelim. kırk beş saniye başladı. Hemen buraya da yerleştirelim. Hemen şuraya da yerleştirelim. otuz saniyemiz var.
Kaçın!
Fabrikayı hemen terk et. Atla. Ama kapı kilitli işte. Vallahi yedi saniye kaldı. Kapının açılması lazım. Açılmıyor ki kapı. Gene başarısızlık dedi ya. Abi yok böyle bir şey ya. Çıkacak başka bir yer var mı? Hemen ona bakalım buradayken. Buradan çıkabiliriz bence. Evet, buradan çıkabiliriz abi. Çıkacak yer buldum. Polisler geldi.
Ömer, Ömer sakın bir daha buralarda gezme. Artık seni buralarda görmek istemiyoruz.
Peri teyze galiba bu. Şimdi gidelim tekrar görevi alalım arkadaşlar. Çıkacak yeri buldum ben. Yine aynı taktik yapacağız.
Regresamos con más música estupenda.
Geldik yine. Yine aynı taktik yapacağız abi. Bu sefer o yukarıdan çıkıp gideceğiz saniye bitmeden.
Hey hanımlar, ne yapacağım biliyor
Şimdi gidelim yine o arabadan çalalım. Oo, bunlar saldırıyor bu arada. Acil arabadan lazım.
Araba patlayacak. Ha siktir, adam öldü ya. Geliyor, arkada var bir tane. Geliyorlar. Direkt bu arabayla gidersek sıkıntı yok. İnşallah araba kaybolmaz. Pekala, atla dayı.
Tamamdır. Hadi gidip bizim delikanlıları bulalım. Kanka biliyor musun, şehrin en işlekli yeri burası. Bu yer çok boktan. Biliyor musun, burası bir zamanlar efsane pizza yapardı. Ah siktir orospu karılar gibi sürüyorsun lan.
Selam kardeşim. Tamamdır aslanım, siz en arkaya geçiyorsunuz. Dikkatli olun ve tüm tekinleri öldürün.
Zor olacak.
Elbette zor olacak.
Hadi bakalım, bu sefer yapabiliyor muyuz?
Adamları takip et. Kanka yolunu mu kaybettin? Tamamdır, içeri girin.
Çok adam var. Çekilseniz oğlum ya.
Bombayı kuracağım. Koruyun beni.
Şifremizi yazalım. Şu arkayı da temizleyelim abi. Önümüz açılsın.
Bir on on yedi numaralı vaka. Konum Batı Gaziler Mahallesi'nde.
Şimdi yeşilleri hallettik abi. Bombaları kurmaya başlayacağım. kırk beş saniyem kalacak. Acele etmem lazım. Hemen çıkmamız lazım.
Acil destek gönderin.
yirmi yedi saniye kaldı.
Kaçın!
Gel abi gel. yedi saniye var. Oh, kaçtık. Güzel. Güzel, fabrikayı havaya uçurduk. Yerle bir oldu. İyi bari. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Bunlar şimdi bana saldıracak. Aracı çalamadım anasını satayım.
Ömer, ben Orhun.
Hey, kafe nasıl?
Ha, mükemmel, inanılmaz Ömer, inanılmaz. Pezevenkler yok. Ömer sen gerçek bir adamsın. Hem de en taşaklısından. Her neyse demek istediğim şey şu. Karılar için de bir gurur kaynağısın aynı zamanda. Kendini kanıtladın kardeşim. Şehrin en taşaklı adamı olma yolunda gidiyorsun.
Sağ ol Orhun. Hapisten çıktığımdan beri kimse bana böyle şeyler söylemedi. Sonra görüşürüz.
Şimdi bu takım elbiseyi de tamamladık galiba biz. Arkadaşlar. Hemen gidelim bir oyunumuzu kaydedelim. Zor görevlerden birini daha başardık çünkü. Şu an bir görevimiz yok gibi duruyor. Önce bir kaydedelim de.
Bitirdik mi yoksa oyunu? Gerçi bitirsek böyle olmazdı. Şu anda görev görünmüyor. Yeşillerin fabrikasını patlattık. Bir kaydedelim abi. Şimdi başka görevimiz var mı acaba şu an? Yok gibi ya.
I'm young, rich.
Şimdi öde görev var mı acaba? Yok herhalde. Olsa uzaktan gözükürdü. Biz bayağı oyunu bitirdik galiba şu an ya. Başka görev var mı bilmiyorum.
Hey, Mario. Him, Mario. I never asked your sister out, man.
Burada bir görev yok. Şimdi gelmişken burada da kaydedelim. Oğuzhan'dan haber yok. Büyük haritayı görebiliyoruz mu acaba? Sen buradasın. Haritada herhangi bir görev gözükmüyor. Tommy'nin konağı. Bizim konağımız burası. Arayan soran da yok. Sanırım oyunu bitirdik biz. Yeşilleri patlatarak. Oğuzhan'dan haber yok. Ve diğer şehire gidelim bakalım. Avukattan da haber yok. Yoksa bitti mi? Sanırım bitirdik.
Şimdi oyunu bir de burada kaydedelim arkadaşlar. Bu bölümü de burada noktalayalım. Daha sonrasına daha sonraki videolarda devam edelim. Eğer bitmediyse. Biraz internetten araştıracağım nerede bitiyormuş oyun diye. Çünkü şu an herhangi bir haber yok. Herhangi bir görev de yok. Yeşilleri patlattık ve oyunu bitirdik galiba. Türkçe dublajlı bir seri nostalji serimizde G T A Vice City'yi bitirmiş olabiliriz arkadaşlar. Şimdi kaydedelim. Daha sonrasına daha sonraki videolarda devam edelim. Eğer bitirmediysek arkadaşlar, bitirdiysek de G T A San Andreas'la devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonrasında daha sonraki videolarda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.